En son Beyaz Saray buluşması 2019 yılındaydı. 6 yıl aradan sonra dünya karma karışıkken bu perşembe günü Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan ve ABD Başkanı Donald Trump buluşacak. Kritik görüşme öncesinde Erdoğan, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda özellikle Gazze'de yaşanan insani felaketi ve İsrail'in uyguladığı şiddeti gündeme taşıyacak. İsrail'in hamiliğini yapan ABD'nin başkanı ile görüşme hem bu konuşmanın sonrasında hem de 150'yi aşkın ülkenin Filistin devletini tanıma kararından sonra gerçekleşecek. Yine de tarafların son dönemde yaptığı açıklamalara bakıldığında Trump ve Erdoğan kişisel iyi ilişkilerini devlet politikalarına yansıtarak kazan kazan formülleri arayacaklardır. ABD'nin gündemi. ABD Başkanı Trump, Türkiye ile ilişkilerde pragmatik ve yakın işbirliği vurgusu yapıyor. Trump, 19 Eylül'deki açıklamasında Erdoğan'ı 25 Eylül'de Beyaz Saray'da ağırlayacağını duyururken, Türkiye Cumhurbaşkanı'yla birçok ticari ve askeri anlaşma üzerinde çalışıyoruz diyerek Boeing uçakları satışı, büyük bir F-16 anlaşması ve F-35 müzakerelerinin olumlu sonuçlanması gibi konuların gündemde olacağını belirtti. Trump aynı mesajında, Cumhurbaşkanı Erdoğan ile her zaman çok iyi bir ilişkim oldu. 25'inde kendisini görmeyi dört gözle bekliyorum diyerek kişisel dostluğa dikkat çekti. Nitekim Trump seçim kampanyası döneminde de Erdoğan için "O benim dostum, sevdiğim, saygı duyduğum biri ve sanırım o da bana saygı duyuyor" ifadelerini kullanmıştı. Netanyahu'nun yanında ifade ettiği Suriye sahasıyla ilgili övgülerini de eklersek, bu kişisel yakınlık Trump yönetiminin Türkiye'ye yaklaşımında tonun önceki yönetime kıyasla oldukça yumuşamasını beraberinde getiriyor. Savunma ve askeri işbirliği, Washington cephesinde NATO müttefiki Türkiye'nin yeniden kazanılması ve stratejik denklemde tutulması önemli bir öncelik olarak görülüyor. ABD cephesi için kritik olan, Türkiye'yi Rusya ekseninden uzak tutmak ve sorun çıkaran ortak yerine sorun çözen ortak konumuna getirmek. Trump başkanlığındaki Amerikan yönetiminin stratejik ve ticari çıkarlarını hep birinci planda tuttuğu unutulmamalı. Bu nedenle de Trump, Boeing F-16 satışlarıyla F-35 programını görüşmede önceleyecektir.
Suriye sahası. Trump yönetimi için Suriye meselesi hem terörle mücadele hem de bölgesel güç dengesi açısından kritik. Washington, IŞİD'e karşı YPG'yi vekil güç olarak kullana geldi ancak yeni Suriye yönetiminin YPG'ye müsamaha göstermemesi ve Ankara'nın ısrarlı itirazları bu politikayı sürdürülemez kılıyor. Öte yandan Trump'ın Suriye sahasına ticari imkanlar açısından önem verdiği de sır değil. İsrail ve Gazze gerilimi. Ekim 2023'te patlak veren Gazze Savaşı sonrasında Ankara'nın İsrail'e karşı takındığı net tutumun Washington'daki bazı çevreleri rahatsız ettiği biliniyor. Başkanlığının ilk döneminde Kudüs'ü başkent olarak tanıyan, büyükelçiliğini oraya taşıyan Trump yönetiminin karşısında bu kez çok sayıda devlet bulunuyor. Beklenti, Trump'ın görüşmede bu sorunu diplomasiyle yönetmeye çalışacağı yönünde. Hatta Türkiye ile İsrail arasındaki diyaloğun yeniden tesis edilmesi için zemin yoklayabileceği iddiasında bulunanlar var. Gazze konusunda görüş ayrılıkları Trump-Erdoğan buluşmasında üstü kapalı da olsa hissedilecektir. Ticaret ve ekonomi. Zirvenin belki de iki taraf açısından en pozitif başlığı. Trump'ın ilk döneminde 100 milyar dolarlık ticaret hacmi hedefi dile getirilmiş. Ancak araya giren etkenler bunu zorlaştırmıştı. Bu hedef yeniden gündeme gelecektir. Sonuç: Trump yönetimi Türkiye'yi kaybetmek istemiyor ve bunu açıkça dile getiriyor. Yönetimin genelinde Türkiye stratejik bir müttefik, beraber çalışmak çıkarımıza yaklaşımı hakim. ABD Türkiye'yi yanına çekerek Rusya ve Çin'e karşı elini güçlendirmeyi hedefliyor. Amerikan tarafı Dışişleri ve Pentagon içinde Türkiye'ye temkinli, hatta tavırlı bazı çevrelere rağmen ortak çıkarları öne çıkaran, sorun alanlarını diyalogla yönetmeye çalışan bir tutum sergileyecektir. Yine de konu Trump olunca bir açık kapı bırakmakta fayda var. Türkiye açısından kritik başlıklar. Ankara açısından Erdoğan-Trump zirvesi Türkiye'nin önceliklerini doğrudan iletmek ve kronik sorunlarda mesafe almak için önemli bir fırsat olarak görülüyor. Savunma sanayi işbirliği ve yaptırımlar. Türkiye'nin en önemli maddelerinden biri hava gücünü modernize edecek savaş uçağı tedariği ve S-400 alımı sonrası maruz kaldığı CAATSA yaptırımlarının sonlandırılması. Trump'ın son açıklamaları Ankara'da temkinli bir iyimserlik yaratmış durumda. Beklenti ABD'den somut adım gelmesi.
Türkiye, S-400 meselesinde orta yol bulunabileceğini belirterek bu sorunun çözüme kavuşmasıyla F-35 önündeki engellerin kalkacağını umuyor. Suriye ve terörle mücadele. Ankara, yıllardır Washington'a terör örgütü PKK'nın Suriye uzantısı olarak gördüğü YPG-PYD'ye verdiği desteği kesmesi çağrısında bulunuyor. Trump'ın ikinci döneminde bu konuda bir fırsat penceresi doğduğuna inanılıyor. Erdoğan, Trump ile görüşmesinde ABD'nin artık Suriye'de YPG'ye ihtiyacı kalmadığını anlatacaktır. Bu kapsamda ABD'ye defalarca anlatılan DAEŞ ile mücadele planı bir kez daha gündeme getirilecektir. Diğer yandan terörsüz Türkiye süreciyle de Washington'a artık PKK defterini kapatma zamanı mesajının verilmesi bekleniyor. Filistin ve Gazze meselesi. Ankara'nın başından beri Gazze meselesinde çizgisi belli. Dünya kamuoyuna öncülük eden bir rol üstlenen Cumhurbaşkanı Erdoğan, zirveye BM Genel Kurulu'ndan mesajlarını vermiş olarak girecek. Ankara, kalıcı bir ateşkesin tesisi, Gazze'ye insani yardım koridorunun açılması ve Filistin devletinin tanınması gibi konularda ABD'den adım bekliyor. ABD Başkanı'nın Türkiye-İsrail normalleşmesini gündeme getirmesi olasılığına karşı da politika belli. Cumhurbaşkanı tüm adımların Filistin'deki zulmün son bulmasına, ateşkese, iki devletli çözüme ve hatta İsrail'in bölgedeki saldırgan tutumuna son vermesine bağlı olduğuna ifade edecektir. Ticaret hacmi ve ekonomik işbirliği. Ankara, Washington'la ilişkilerinin ekonomik boyutuna da büyük önem veriyor. Türkiye, ABD pazarına ihracatı arttırmak, savunma sanayi ve teknolojide ABD yatırımlarını çekmek istiyor. ABD'li fonların Türkiye'ye çekilmesi, Exim Bank kredileri veya kalkınma bankaları aracılığıyla proje finansmanı sağlanması gibi başlıkların da Türkiye'nin gündeminde olduğu belirtiliyor. Bölgesel rol ve küresel vizyon. Cumhurbaşkanı Erdoğan Trump'la buluşmasında Türkiye'nin bölgesel güç olarak oynayabileceği rolü de anlatmaya önem verecektir. Ankara son dönemde çok eksenli bir dış politika izleyerek Rusya ve Çin ile de dengeli ilişkiler kurmaya çalışıyor. Öte yandan Batı İttifakı'nın vazgeçilmez bir ortağı olduğunu vurguluyor. Ukrayna Savaşı konusunda Erdoğan hem Moskova hem Kiev ile diyaloğu olan nadir liderlerden biri olarak arabuluculuk tekliflerini yineleyecektir. Türkiye cephesi için kritik olan ABD'nin güvenlik endişelerini giderip egemenlik haklarına saygı duyan bir ortak gibi davranması. Bitirirken, bu kritik zirveden çıkacak sonuçlar iki liderin sonraki yıllardaki işbirliği rotasını belirleyecek. Dünyanın gözü BM kürsüsünde Gazze'nin sesi olacağını ilan eden Erdoğan ile özgür dünyanın güçlü lideri imajını canlandırmaya çalışan Trump'ın Beyaz Saray'daki mesajlarında olacak.
Ankara ve Washington'dan gelen son açıklamalar en azından şimdilik kazanım elde etme arzusunun çekişme dürtüsüne baskın çıktığını gösteriyor. Bu da uluslararası camiada memnuniyetle karşılanan bir gelişme. Zira Türkiye ve ABD'nin yapıcı bir diyalog içinde olması hem bölgesel barış hem küresel siyaset açısından olumlu yankılar yaratacaktır.